O kadar filmlerde çıkıyor. O kadar gösteriyorlar. Zombi filmleri. Karşınıza hadi bir tane zombi çıktı. Ne yapacaksınız? Ne halt edeceksiniz? Hiç düşündünüz mü? İşte ben sizin yerinize düşündüm. Bakın ne kadar güzel alternatif çözümler buldum. İzleyin. Faydalanacaksınız.
Maske verilebilir. Mesafeye dikkat edilebilir. Çok fazla yakın olmamak lazım. Çok saçma oldu ya. Vejetaryen hayata teşvik edilebilir. Yani et her zaman hayvansal ürünlerle beslenmek sağlıklı olmayabilir. Onu bir şekilde bunları anlatmak lazım. Yani yemezse önce sebze meyve deneriz. Yemezse et veririz. Artık yapacak bir şey yok. Ben yani onlar gibi davranıp onları kandırmayı düşünüyorum. Daha mantıklı olabilir. Yani makyaj yapabiliriz belki. Spora teşvik edilebilir. Yani sağlıklı yaşam, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yani bunlar da beyinleri biraz şey olmuş, zarar görmüş. Vücutları çünkü şey değil. Hani spor, en güzel spor ne olabilir? Aerobik olabilir mesela. Eva Fitness'in çok güzel bir kanalı var. Çok güzel dans ediyorlar. Yeni aşılar çıktı. En gelişmiş, en teknolojik aşılar var. Yani bunları yabana atmamak lazım. Yani spora yanaşmıyorsa o zaman kaçacağız. Kaçacağız. Onlar da koşacak bizim arkamızdan. Öyle koşa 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 alıştıracağız bunları. Ondan sonra vazgeçecekler. En güzel yöntem bu. Tavana kuvvet. Bir psikoloğa danışmak lazım. Bunların saldırgan davranışlarının altında yatan sebep ne? Yani baksınlar, en azından bir yol yöntem gösterebilirler. Nereden geldiği sorulabilir. Nerenin zombisi? Bak hemşire ayağı her zaman işe yarar. Belki insafa gelirler. Taş atılabilir. En etkili yöntem. Bazı köylüler uzaylılara bile taş attıklarını duymuş. Demek ki bir işe yarıyor. Taş atacaksın. Baktın yemiyor hiçbir şey. Bak fazla yaklaşırsan teşkilattan tanıdıklarım var. Haber ederim diyeceğim. Korkutacağım.